P, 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 P. <laughs>
Buldum.
Hadi.
Fatih.
Hadi. Sana kolay geliyor. Sana kolayları geliyor.
Otur.
Sana kolayları geliyor.
Otur.
Ha.
Zaten on dakika. Şu an acele etmemize gerek yok.
Ha.
P.
P, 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 P. Pırasa. <laughs>
Ay sana geliyor.
Ne?
Filike.
Ne?
<laughs> Ama F bana geldi. Gelenleri yapmayalım. Hmm. Ozan.
Hep biliyorsun ya. Azıcık da bilme ya.
<laughs>
Azıcık da bilme ya. Şimdi de şehire geçtik, şehire geçtik, şehire geçtik, şehire geçtik.
Yine. Tamam.
C, C, Cemile! <laughs> Şehire geçtik, şehire geçtik.
Şeyine geçseydik vallahi. Bir dakika bana gelsin. Hamdiye.
H, H mi?
Aa, H, evet H'de şehir var mı?
Yok, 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 yok.
Bismillah.
Ha. Ne? Tarkan. Tarkan.
Tarkan diye Trabzon var.
<laughs> Trabzon.
Hayır.
<laughs> Hadi. Şimdi de bitkiye, bitkiye, bitkiye.
Anneanne saçın açıldı. Tamam. Saçın açıldı anneanne.
Bitkiye. Ay. Ha, düzeltelim. Bitkiye.
Ama G ile bitki yok.
G ile bitki yok. G ile bitki yok.
<laughs>
G ile bitki yok. Ha.
Gamze bitkisi diyecektim de o yok.
Ha. Hadi. G değiştir, değiştir. Değiştir.
Sonra şey olacak, hayvan olacak, sonra oradan eşya gidip yine isim olacak.
Ha. Ne? Ne? X oldu, X oldu. X oldu. Ha. Dur bakalım. Ha. Neydi bu? Neydi? Neydi? Şehir miydi?
Bitki.
Ha, bitki miydi? Ayva, ayva. <laughs> Ne? Gene H geldi. Ha, bir H geliyor ya.
Ama H gel bir kere. Pırasa.
Pırasa ha. Şimdi de şehir, hayvan. Hayvan.
Tamam.
Hayvandayız şimdi.
Hazırım ben.
Hayvan. M, M, M. Maman. <laughs>
İlk e, bu yok. Q yok.
Hadi.
Mamut.
Mamut ha, mamut.
<laughs>
Mamuda kurban niye doğdun? Mamuda kurban niye? Ye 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 ye.
Ya!
Yavru fil, yavru fil. <laughs>
E
Ha, bir H geliyor ya. Ha.
V
Ne? Ne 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 ne?
W geldi, W geldi.
Ha.
S. Salyangoz.
Ha, salyangoz.
<laughs>
Salyangoz. Hadi.